Merhabalar, Tamron'un en son tanıttığı ultra geniş açılı zoom lensi on altı otuz milimetre f iki nokta sekiz D I üç V X D G ikiye yakından bakıyoruz. Belirtmeliyim ki bu şaheser bana Tamron Avrupa tarafından gönderildi ama lens hakkındaki düşüncelerim tamamen kendime aittir. Hiermit möchte ich Herrn Wilhelm Büscher, Leiter der Abteilung Technisches Marketing bei Tamron Europe, meinen aufrichtigen Dank aussprechen. Kutu içeriğini görebilmeniz için hızlıca açılış videosu eşliğinde konuşmamı sürdüreyim. on altı otuz milimetre f iki nokta sekiz V X D G iki şu an yalnızca Sony ve Nikon yuvaları için bulunan ultra geniş açıdan geniş açıya uzanan, yani neredeyse normal açı başlangıcına da uzanan diyebiliriz bu arada. E, ve full frame kameralar için de uygun olan bir zoom lens. Elbette A P S C sensörlü kameralarınızda da bu lensi kullanabilirsiniz. Ama elbette çarpı bir buçuk croplu olarak kullanacağınızdan dolayı sensörlerinizde yirmi dört kırk beş milimetre eşdeğerine gelecek. Lensin Avrupa fiyatı da dokuz yüz elli dokuz euro olarak belirlenmiş. Malzeme kalitesiyle devam etmek istiyorum ve klasik Tamron kalitesiyle karşılaştığımızı belirtmek istiyorum. Gövde plastikten yapılmış ama oldukça da sağlam ve kaliteli hissettiriyor. Lens süngüsü ise her zamanki gibi metalden yapılmış ve süngü etrafından da görebileceğiniz conta sayesinde bu lensin hava koşullarına dayanıklı olduğunu anlıyorsunuz. Metal süngü ve conta da bu lensi uzun yıllar kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Lens oldukça sade tasarlanmış, üzerinde zoom halkası, manuel fokus halkası ve bir tane de fokus düğmesi bulunuyor. Elbette benim o çok sevdiğim tip C girişi bu lenste de mevcut. Bu sayede yazılım güncellemeleri ve özellik atamalarını bilgisayar ya da cep telefonu uygulamaları ile gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine hatırlatmak istiyorum ki iPhone için bir uygulaması maalesef ki bulunmuyor. Android model telefon kullanıcıları ise bu nimetten sorunsuzca yararlanabilirler. Lensin plastikten imal edilmiş bir de paroseliği bulunuyor ve bildiğiniz üzere ben plastik siperlikleri seviyorum. Zira düşmelerde darbe emici görevi görerek ekstra bir de koruma sağlıyor. Kauçuktan yapılmış zoom halkasının dönüşü tatlı sert kıvamda ve gayet güzel hissettiriyor. Manuel fokus halkası da yine aynı şekilde sertliği iyi ayarlanmış. Her iki halkada da herhangi bir problem yok. İşleyişleri güzel ve işlerini de gayet iyi yapıyorlar. on altı otuz milimetre G iki bilinen diğer zoom lenslerin aksine odağı değişirken lens uzayıp kısalmıyor. İçten zoom özelliğini kullanıyor ve bunu da ön merceği içeriden yakınlaştırıp uzaklaştırarak gerçekleştiriyor. Bu özellikle video çekimi yapanlar, yani gimbal kullananlar için güzel bir haber. Zira gimbal ile kullanımında ve çekim anında da olsa odak aralığınızı değiştirdiğinizde ekstra bir ayara da gerek duymuyorsunuz. Yani odak aralığı boyunca gimbal üzerinde eşit şekilde dengeli olması yine bu lensin büyük artılarından biri bence.
Ama bu güzel özelliği aynı zamanda bu lensin zaafı da olabiliyor. Zira odak değişimlerinde ki özellikle de dış mekan çekimlerinde bu ön hareketli mercek kısmından lensiniz toz alabilir demek oluyor bu. Elbette bunun kökten bir de çözümü var. Onu da hemen söylemek istiyorum. Filtre. Lensinizi dışarıda kullanacaksanız bir filtre takmanız korkulu rüya görmenizi sonsuza kadar engelleyecektir. Hazır konu filtrelerden açılmışken devam edelim. Zira yine güzel bir artısından bahsetmek istiyorum ki ultra geniş açıya sahip bazı özellikle eski tip lensler genelde ön mercekleri aşırı bombeli bir yapıya sahip olduğundan eğer filtre takmak isterseniz ultra geniş açılı lensleriniz için özel filtrelerden satın almanız gerekiyordu. Tamron on altı otuz milimetrede ise güzel düşünülmüş tasarımı sayesinde elinizdeki filtreleri problemsizce kullanmaya devam edebilirsiniz. Filtre çapı da birçok Tamron lenste olduğu gibi yine altmış yedi milimetre olarak belirlenmiş ve böylece satın aldığınız altmış yedi milimetrelik filtreleri neredeyse tüm Tamron lenslerde olduğu gibi yine bunda da kullanabilirsiniz. Şimdi hızlıca test görüntülerine geçmek istiyorum. Yalnız test görüntülerine geçmeden önce kamera bilgilerimi paylaşmak istiyorum. otuz üç megapiksellik Sony I D Mark iki ile bu lensi test edeceğim. Tüm kamera düzeltmeleri açık durumda ve kameramda toplam üç düzeltme de aktif oldu. Bildiğiniz üzere ben kamera içi düzeltmeleri kapatarak lensin iç bükey ya da dış bükey bozulmalarına değinmiyorum. Kamera içi düzeltmeler ile elimde neyin kaldığıyla ilgileniyorum her daim. Bu arada bazı görüntülerde çekimde yüksek I S O basmak zorunda kaldım ama hiçbir oynama yapmadım. Grenli görüntü sizi aldatmasın demek istiyorum. Lenste on altı milimetrede hafif bir vinyet oluşuyor. Bu denli bir ultra geniş açıda ise bunu normal buluyorum. Zira ultra geniş açılarda bildiğiniz üzere hali hazırda var olan bir kusur bu. on altı milimetrede f iki nokta sekizde özellikle merkezde görüntü ve kontrast oldukça iyi ama kenarlarda hafif yumuşama görülüyor. Bu kenar yumuşaması f beşten sonra ise düzeliyor. yirmi milimetrede özellikle f iki nokta sekizde merkez ve kenarlar oldukça keskin. Ayrıca kontrast da oldukça iyi. Lakin f on altıya yaklaştıkça her iki alanda da bu keskinlik yerini çok hafif yumuşamaya ve kenarlarda da hafif vinyete bırakıyor. yirmi dört milimetrede f iki nokta sekizde merkez gayet keskin ama köşelerde yumuşama görülüyor. f dört nokta beş gibi görüntü toparlıyor ve keskinlik artıyor. f on altıya yaklaştıkça özellikle f on altıda hafif vinyet görülebiliyor.
otuz milimetrede ise f iki nokta sekizde merkez ve köşeler hafif yumuşak ve f dört nokta beş gibi de toparlamaya başlıyor. F on altıda gayet keskin oluyor ama yine hafif vinyet oluşuyor. Lensin otomatik odaklaması ise yine oldukça hızlı ve neredeyse yapıştığı nesneden pek ayrılmıyor. Ayrıca odak soğuması da bu lenste neredeyse bulunmuyor diyebilirim. Dediğim gibi sabit bir gövdesi ve odak soğuması bulunmaması ile bu lens fotoğrafta olduğu gibi tam bir gimbal lensi, yani videografi lensi de olmuş demek istiyorum. Genel keskinlik anlamında bu lensi beğendiğimi belirtmeliyim. Zira lensin bende kaldığı iki hafta boyunca, ki özellikle test çekimlerini yapmış olduğum Barcelona'da hemen hemen her gün kameramda yalnızca bu lens takılıydı. Özellikle on altı milimetrenin kesinlikle olmazsa olmaz olduğu anlar yaşadım. Yani yirmi milimetre bile dar kaldı ve on altı milimetre ise inanılmaz şekilde tüm kadrajı doldurdu. Bu bağlamda özellikle iç ve dış mimari çekimler başta olmak üzere astro fotoğraflamaları, manzara, sokak, vlog, YouTube ya da videografi amaçlı çekimlerde de bu lensi önerebilirim. Oldukça hafif ve kapsamış olduğu odak aralığı dahilinde de oldukça küçük bir lens. Bunu en iyi çekimler boyunca ekipman dolu bir sırt çantası taşıyanlar anlayacaktır. Yani hafif ve küçük ekipmanlar her daim candır diyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Ekleme ya da düzeltme yapmak isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere diyorum. Sağlıkla kalın.